<laughs> Omnitrix sonunda bende. <laughs> Gördüğünüz gibi ben bu Omnitrix'teki efsanevi güçleri enerjiyi çekmek için bir enerji çekici yaptım. Şimdi bu Omnitrix'i buraya koyacağım ve buradaki güç kübü içindeki Ender kötülüğü sayesinde içine bir sürü enerji toplayacak. Ardından ben çok fazla güçlü olacağım ve herkesi öldüreceğim. <laughs> Şunu koyalım. Evet, şimdi güç başlasın bakalım. Evet, bir de bugün Gwen'in içindeki enerjiyi de istiyorum. Onun içindeki büyük enerji Omnitrix'le birleştiğinde çok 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 daha güçlü olacak ve ben durdurulmaz olacağım. Evet, bakalım Omnitrix'ten birazcık güç almamız gerek. Oo, güçleniyorum. Güç... Ah! Bu ne? Ne hale geldim? Ama daha da güçlenmek istiyorum biraz daha. Oo, işte bu. <laughs> Boynuzlarım mı çıktı? Oo, çok güzel oldu. Bu ne? Boyum mu uzamaya başladı ne? Neyse birazcık daha ama bu güç çok yetersiz. Birazcık daha güçlendikten sonra Gwen'i tuzağa düşürüp onu da buradaki güç aktarıcısına eklemem gerekiyor. Ondan sonra onun da gücünü buradan çekeceğim ve dünyanın en güçlü canavarı olacağım. <laughs> Şekil değiştirerek Gwen'in arkadaşı olduğumu sanacak ve onu buraya getireceğim. Şimdi şekil değiştirmem lazım. İşte bu. Heh. Ah, ayaklarım da normale dönmesi için birazcık vakit geçmesi gerekiyor.
<laughs> Neden? Neden böyle bir şey yaptı ki? Arkadaşlar siz bir geldiniz. Gördüğünüz gibi benim durumu çok kritik. Arkadaşlar zor zor yaşıyor çünkü makinelere bağlı. Evet dostlarım, saatini çıkardığı sırada Kevin çok büyük bir güç patlaması olmuş ve arkadaşlar bu Ben Tennyson'ı birazcık yaralamış ve hatta arkadaşlar ölüme yakınlaştırmış. Durumu nasıl şimdi doktor?
Durumu çok kritik. Çok kritik hem de zor yaşıyor. Hayata tutunmak için bir Mucize olmalı ki Ben Tennyson hayata dönebilsin. Şu an kritik durumda. Bitkisel hayatta da diyebiliriz.
<laughs> Ben büyük babam gitti. Büyük babam gelecek, tamam mı? Büyük babam seni kurtarmak için ay üstündeki tesisatçılara gitti. En iyi doktorları getirecek. Ben sakin ol, tamam mı? Arkadaşlar bakın şuradaki şırıngalarla zor yaşıyor ya. Of ya. Ya da bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar sizce büyüyle beni geri getirebilir miyiz? Deneyeyim mi? Bir dakika arkadaşlar, yorumlara şu an yazın. Büyüyle beni geri getirmeyi deneyeyim mi? Dene yazın bakalım ya da deneme yazın. Bekliyorum sizin yorumlarınızı. Hadi bakalım. Şöyle doktor bey, büyü kullanarak Ben Tennyson'ı hayata geri getirebilir miyim?
Bilmiyorum. Ben hiç öyle şeyleri bilmem. Kötü de olabilir, iyi de.
Yorumlara bakalım. Dene mi diyorsunuz? Peki arkadaşlar. Evet, bana güç vermeniz gerekiyor. Hep birlikte ben uyan yazın, tamam mı? Hadi bakalım, ben uyan yazın. Ben de büyü gücümle içine girmeye çalışacağım. Hayal aleminde nerede olduğunu öğrenmeye çalışalım arkadaşlar. Hadi yorumlara ben uyan yazın. Heh, nereye geldim böyle? Arkadaşlar burası neresi? Benim hayal dünyası mı ne? Arkadaşlar bu ne ya? Burası ne? Oyun mu? Of of ben. Normal bir kütüphane olamaz mıydı? Arkadaşlar Allah Allah, bu ne ya? Şöyle bir gidelim. Allah Allah, bu ne? Oha! Ben ne yapmışsın böyle? Çok iyi. Bu ne ya? Çok güzel bir yer. Ama bir dakika. Önemli olan beni bulmamız gerekiyor. Acaba nerede ben? Of of, nasıl bir yerdeyim? Nasıl bir hayal dünyası var? Çok karışık. Arkadaşlar çok karışık bir yer. Ama çok güzel de değil mi? Yorumlara yazın bakalım. Beğendiniz mi? Beğenmediniz mi? Yorumlara yazın bakalım. Oo! Herobrine. Herobrine'le savaştığımız zamanlarda herhalde aklına yer edinmiş. Ah ah, düşüyoruz düşüyoruz. Durun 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 durun. Of of, Herobrine'ın lavları arkadaşlar. Heh, şöyle tamamdır. Buradan gidelim bakalım. Ne bu? Ah ah, hayır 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 hayır, düştüm ya. Of of, tekrar baştan başlayacağım. Of of. Tekrardan başlayalım. Neresi burası? Ne tarafa gidiyorduk? Lavlardan ah yine. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu yolun sonunda bence beni bulacağız. Hızlıca gidelim. Bana inanıyor musunuz? Yorumlara yazın bakalım. Onu kurtaracağım. İnşallah büyü gücüm bitmez arkadaşlar. Siz hala yorumlara ben uyan yazmayı unutmayın. Çünkü sizin gücünüz de buradayım. Bu ne? Like mı?
Aa arkadaşlar sanırım ben sizden şu an like atmanızı istiyor gibi arkadaşlar. Çünkü üstteki like işaretini gördünüz mü arkadaşlar? Bakın yukarıda. Hemen gidelim bakalım şöyle hızlıca. Nerelerden geçiyoruz, nerelerden geçiyoruz, şuna bir bakın. Oha ya, çok garip bir yer. Allah dur düşmeyelim hadi. Oh tamamdır, düşüyordum bir an. Nerelerden geçiyoruz, nerelerden geçiyoruz, burası neresi böyle? Şöyle gidelim bakalım hızlıca. Ah, sağa mı döneyim, sola mı döneyim? Arkadaşlar nereye döneyim? Allah, sağa döneceğiz herhalde. Şöyle gidelim. Of of çok kötü. Şuradan devam edelim bakalım. Vay be, çok garip bir hayal dünyası varmış benim arkadaşlar. Şöyle gidelim bakalım. Hemen hızlıca. Of ya, çok uzun yol var gibi. Şöyle gidelim. Herobrine, Herobrine yine geldi. Herobrine yine burada. Hızlıca Allah.
Gel bakalım seni kurtaralım şöyle.
Heh, ben işte buradasın. Oh be, sonunda. Düşüyordum ben en son.
Kurtardım. Sen ne arıyorsun benim hayal alemimde? Rüyamdasın sanırım. Yoksa sen de mi bir rüyasın?
Hayır hayır, ben gerçeğim. Çabuk uyanman gerekiyor ben. Çabuk uyanman gerekiyor. Çok kötü şeyler oldu. Omnitrix'in?
Ne olmuş Omnitrix'ime?
Gerçek hayatta Omnitrix'in yok. Uyan uyan. Arkadaşlar hep birlikte ben uyan yazıp video like atalım. Bakalım uyandıralım şunu. Uyan uyan uyan.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Ah yeter be. Uyan.
Bayan Gwen, Bayan Gwen uyanın. Ben Tennyson'a bir şeyler oluyor, uyanın.
He, ne oldu? Ne oldu? Ah, tamam tamam, Ben Tennyson ailesi sanırım başardı.
Ne oluyor ya? Bir rüya gördüm. Omnitrix'im yok olmuştu.
Ben kötü bir şey söyleyeceğim. Omnitrix'ini Kevin çaldı.
Evet arkadaşlar, Omnitrix'im yok. Hayır, hayır.
Sakin ol ben, sakin ol. Omnitrix senin her şeyin değildi. Biz varız. Ailen arkanda. Ben Tennyson ailesi arkanda.
Ama Omnitrix olmadan uzaylılara dönüşemem ki. Arkadaşlar ne yapacağım? Nasıl bir şey yapabilirim? Yorumlara yazın. Of be.
Yeter, şekil değiştirmekle uğraşamayacağım. Ben'in ölü olduğunu biliyorum zaten. Gwen'i almak hiç zor olmayacak. Hemen gideyim. Şeklim değişiyor ama çok güçlü olduğumu hissediyorum. <laughs> Hemen bir an önce Ben Tennyson'ın evini bir basalım bakalım. Kimse yoktur zaten. Hiçbiri benim karşımda duramaz. Eğer karşımda duracak olurlarsa onları yok ederim. <laughs> Kafam Allah, geçemedim. Şöyle girelim bakalım. Evet, neredesiniz? Ah, ben?
Sen
Gel bakalım buraya.
öldüreceğim seni. Geri ver o saatimi.
<laughs> Tek vuruşumda öldün. Gel buraya. Buna izin veremem.
Sen mi izin veremezsin ha? Öl bakalım. Gel seni de bir öldüreyim ha? Gel bakalım. İşte bu.
Lütfen, lütfen.
Gel buraya. Ağzını açma, sessiz ol. Gidiyoruz.
Nereye götürüyorsun Kevin? Sen normalde böyle birisi değilsin. Seni normale çevirebiliriz. Lütfen böyle bir şey yapma. Bırak beni.
Hayır, söz dedim sana. Söz. Seni de öldüreceğim. İçindeki o uzaylının enerjisini alarak dünyanın en güçlü canavarı olacağım.
Arkadaşlar yardım edin. Yardım edin. Büyük babama haber edin. Beni kaçırıyor bu Kevin.
Sus bakalım, Ben Tennyson ailesi yok. Onlar çok güçsüz. En güçlü benim. Gel buraya bakalım. Seni şuradaki kötülük mağarama götüreceğim. Senin içindeki enerjiyi emdikten sonra sen de ölmüş olursun. Aynı ben gibi. <laughs>
Ben ölmedi. Ben ölmedi. Canlanacak.
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Bu ne? Bana uzaylı mı getirdin?
Ah, olmadı, olmadı.
Demek Ben Tennyson ailesinin gönderdiği kurtarıcı yaratık öyle bir şeydi ha? Nasıl öldürdüm? <laughs> Şimdi şöyle gidelim. Hemen hızlıca.
Arkadaşlar büyük baba haber etmeyi unutmayın lütfen. Lütfen bu videoyu daha çabuk görebilmesi için yapmanız gereken şey biliyorsunuz. Hemen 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 yapın arkadaşlar. Yardımınıza ihtiyacımız var lütfen.
Bay Ben, Bay Ben, uyanın, uyanın Bay Ben.
Ne oluyor ya? Ha, ha, neredesin Kevin? Seni öldüreceğim. Nerede Kevin?
Bay Ben Kevin'i Gwen aldı kaçırdı.
Ha? Nasıl? Nasıl? Gwen gitti mi şimdi?
Evet, onun içindeki gücü alacağıyla ilgili bir şeyler diyor.
Arkadaşlar ne yapacağım? Yorumlara yazın. Ne yapmam gerekiyor? Hemen hemen yorumlara yazın. Of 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 ya. Of, şu sütü bir içeyim, kendime geleyim. Arkadaşlar lütfen lütfen yorumlarda sizin yardımınıza ihtiyacım var. Ne yapmamı istersiniz? Ne yapayım? Bana bir arkadaşlar bir fikir sunun lütfen.